Yükseköğretim Kurulu'nun üniversitemize vermiş olduğu misyon gereğince ormancılık ve tabiat turizmi alanında çalışmalar yapılmaktadır. Bu kapsamda üniversitemiz İhtisaslaşma Koordinatörlüğü tarafından desteklenen projelerden birisi de Mobilya Eğitim, Tasarım ve Ürün Geliştirme Projesi'dir. Proje ekibimizle birlikte bu projeyi hazırlarken özellikle T R seksen iki bölgesi ve Kastamonu'daki mobilya sektörünün eksikliklerine odaklanmaya çalıştık. Kastamonu bildiğiniz üzere ahşap esaslı kompozit levha üretimi konusunda Türkiye'de ve dünyada hatırı sayılır şirketlerin bulunduğu bir ilimizdir. Kastamonu'da her ne kadar levha sektörü gelişmiş olsa da bu şirketlerin, firmaların üretmiş olduğu ahşap esaslı kompozit levhaların çok yoğun bir şekilde kullanıldığı mobilya sektörü maalesef ki, maalesef ki çok gelişmişlik gösteremiyor. Gelişmeye açık bir e, sektördür. Sektörde orta ve büyük ölçekli firmaların az olmasının sebepleri arasında özellikle kalifiye eleman e, eksikliği, tasarım, model geliştirme ve ürün çeşitliliğinin az olması, e, markalaşma faaliyetlerinin yetersiz e, olması, fikri sınai haklar konusunda yetersiz olunması gibi sebepler e, öne çıkmaktadır. Biz projemiz ile bu konuda öncelikle sektöre kalifiye insan yetiştirme konusunda destek olmayı amaçladık. Proje kapsamında satın alınan ve sektörde yoğun bir şekilde kullanılan makineler ile ilgili eğitimlerin verilmesi, ürün geliştirme konusunda e, merkezimiz bünyesinde bulunan tasarım dersliğinin e, kullanılması ve burada üretilen, e, tasarımı yapılan ve sonrasında üretilen ürünlerin ürünlerle ilgili çalışmaların yapılması. Üniversitemizde bu alanda e, özellikle Orman Endüstrisi Mühendisliği e, bölümünde verilen bazı dersler var. Bu dersler kapsamında da öğrencilerimiz üret, e, tasarlamış oldukları ürünlerin üretimini de burada gerçekleştirmekte ve dönem sonrasında da e, bu ürünlerle ilgili e, bir sergi yapılıyor ve sergi sonrasında da yine öğrencilerimiz hem ürünlerinin tasarım tescillerini hem de faydalı modellerinin e, model başvuruları yapıp bunların tescillerini alabiliyorlar. Bu anlamda üniversitemizin Teknoloji Transfer Ofisi bize büyük destek e, sağlamaktadır. Projemizin süreçleri tamamlanmış olsa da kısa, orta ve uzun vadede eğitimlerimiz, faaliyetlerimiz ve e, üretimlerimiz devam edecektir. İhtisas alanımızda yapmış olduğumuz bu proje ile sektörün farkındalığını daha da artırarak ilimize ve Bölgemize sektör yatırımcılarını çekebilmeyi ve bu anlamda istihdama katkı sağlamayı amaçlıyoruz. En az altmış öğrenci faydalandı diyebilirim. Tabii sadece Orman Endüstri Mühendisliği bölümündeki öğrencilerimiz değil, aynı zamanda farklı fakültelerden, farklı bölümlerden öğrencilerimizi de burada merkezimizde ağırlıyoruz. Tabii ki yani proje kapsamında da e, hocalarımıza ve öğrencilerimize katkılarımız da devam edecek. Proje kapsamında alınan e, cihazların kurulduğu merkezde üç, üç buçuk sene oldu. E, tabii kurulum aşamasında e, öğrencilerimiz vardı. Öğrencilerimizden istihdam edilenler var. İşte mezun olmayan bir tane öğrencimiz var. Aynı zamanda proje kapsamında alınan makineler, özellikle C N C ebatlama makinesi, e, şerit testere, ağaç işleriyle alakalı olan e, makinelerle e, burada merkezde verilecek olan eğitimler sayesinde yine halka açık bir şekilde de bu eğitimler verilebilecektir. Sektörün dediğim gibi ihtiyacı olan, mobilya sektörünün özellikle, e, hatta ağaç işlerini de buna dahil edebiliriz. Sektörün ihtiyacı olan eğitimleri burada kapsamlı bir şekilde e, hem öğrencilerimize hem halkımıza, ihtiyacı olan herkese verebiliriz. Kapımız her türlü açık.
Zaten aldırıp hangisini istiyorsanız hocam.
Mobilya endüstrisi, ahşap konstrüksiyonlar, bağlantı elemanları gibi birkaç dersimiz var. Bunların teorik derslerini görüyoruz. Burada da teorikte işlediğimiz konuları, dersleri uygulama olarak merkezimizde işliyoruz ve daha çok konular bizim için pekişmiş oluyor. Direkt sahada görmüş oluyoruz bir nevi. Ben e, bu bölümde çok fazla kadın girişimci olmadığını gördüm. Daha çok erkeklere öncelik var. Ben kendi adıma hedeflerim arasında kendi fabrikamı, kendi girişimciliğimi konuşturmak istiyorum. Bu yüzden bu bölümü seçtim. Yani e, ahşaba da hobi olarak zaten yatkınlığım vardı. Çok seviyorum bölümümü şu an. Hocalarımız da bizim için eğitimimize çok büyük katkıları var gerçekten. Direkt işi sahalarda görmüş oluyoruz. E, örneğin kontrplak yapımını gördüğümüz zaman e, derste işliyoruz teorik olarak. Direkt e, ham maddeden e, ürünün çıkışına kadar olan kısımları gözümüzle görüyoruz ve daha çok konular bizde pekişmiş oluyor. E, daha en yakında Kayseri'ye gittik. Mobil, mobilya yapımını en yakından gördük. E, daha bizim için özverili oluyor derslerimiz.
Aynası gibi tutalım mı?
Şurada bez yapacağım. Aralarından çıxardarsınız inşallah. Tərəflər, mərəflər bütün ulusal.
Şimdi kızlar. Ve
Eyvallah.
Devam edeceğiz inşallah.
Biz burada e, teorikte öğrendiğimiz derslerimizi dersler kapsamında e, uygulamalı bir şekilde görüyoruz. E, kendi el becerimizi kazanıyoruz. Kendi projelerimizi e, uygulamalı bir şekilde hayata sokmuş oluyoruz. Hepimizin farklı projeleri var. Hepimiz farklı ürünler üretiyor. Uygulamalı bir şekilde burada derslerimizi işliyoruz. E, Ürünleri nasıl tasarlayacağımızı ya da tasarladığımız şeylerin hayata geçip geçemeyeceğini burada görmüş oluyoruz.